Uzun zamandır bekliyoruz. Birçoğunda tepkisiz kalmıştı. Reşat'ın tepkisine de ben hak veriyorum. Genelde takımlar arasında çatışmalar olduğu zaman genelleme oluyor. Orada hiç haberi olmayan ya da hiç öyle düşünmeyen insanlar da dahil ediliyor. Reşat da çoğul konuşma, hani kimleyse sorunun onunla çöz, bizi katma gibi çok da doğru bir şey aslında. Çünkü Reşat hiç etliye sütlüye karışmıyor.
Reşat bazen böyle duruyor duruyor, değil mi? Reşat böyle duruyor duruyor, böyle yanardağ gibi sakinken bir anda çıkıyor. Sonra tekrar
Reşat dayanamıyor.
Reşat çok
kendine geliyor.
Reşat dayanamıyor çocuk.
iğneleyici laflar söylüyor da şu an onun söylediklerini böyle ciddiye alıp bir yerlere taşımıyor kimse. Öyle iğneleyici laflar söylüyor, hep aradan sokuyor bir de böyle. Hiç böyle birebir değil.
Ama Reşat'ta kimse şeye girmiyor. Reşat'ta kimse böyle bir tartışmaya, kavgaya girmiyor.
Girebilir.
Yani Reşat'a karşı öyle bir şey hissetmiyorlar.
Girebilir.
Yani bir kavga ederim Reşat'ta. Öyle bir şey var orada Reşat'a karşı. Yani belki de bizim görmediğimiz bir ağırlığı var.
Smile diyor. Smile diyor. Adamla dalga geçiyor.
Hı?
Sonra da diyor ki sen çok gülüyorsun, ben ondan sana smile diyorum falan. Adama smile diyor yüzüne.
Peki bu gecenin kahramanı Dora dedik. Dora tanıtımda da yine İsmail'le Dora arasında o bir şey var.
Evet.
O tanıtımı sevgili arkadaşlar, tanıtımı bir izleyebilir miyiz?
Halkayı fırlatıyor kafasına.
Evet, şimdi tanıtımda şöyle bir şey oluyor.
Halkayı fırlatıyor.
Tanıtımda ne oluyor, ne gördük? İsmail'le Dora arasında yine bir oyunda Çağrı oradan bir şey diyor. Hazırmış, izleyelim.
Senin duymadığın olayları senin duymanı isteyecekleri şekilde anlatanlar var.
En sevmediğim şey bir insanı küçük görmek.
Biraz özgüven yerinde olsa onu öyle algılamazsın.
Her zaman, bu arada özgüven diyorsun da senin özgüvenin bence yerinde değil.
Oo.
Arkamda konuşana gel yüzüme söyle.
Senden tartışacak konu varsa sabaha kadar tartışılır ama biriktirilen böyle cımbızla çekilen laflarla hiç bir yere gideceğimiz yok.
Tabii.
Hiç sıkıntı yok o yüzden.
Tabii, tabii, tabii.
Kimin piyon olmak istiyorsa olsun. Ben kimsenin piyonu değilim.
Tabii, tabii.
Ben devam ediyorum abi yoruma.
Eminim öyle. Eminim öyle.
Dokunulmazlık oyunu büyük bir zevk veriyor. Yeter! Mükemmel bir mücadele. Muhteşem performans. İkisi de çok hızlı. Büyük heyecan var.
Düştü, düştü.
Çok mu sevindin? Çok mu sevindin? Evet! Evet!
Ama atabiliyorsan cesaretin varsa.
Cesaretin her şey var. Atlarsan atarım. Var cesaretin.
Ben senin önündeki
Var cesaretin.
Sen nereden buldun bu cesareti ya?
Şu tarafa geçsene.
Ulan sen nereden buldun
Nasıl nereden buldun ya? Hayırdır? Demin almışsın oğlum.
Atsana bir cesareti görelim. Bana yapma.
Cesaret
Sakin. Bir düş rakipten abi. Her topu rakibe doğru atıyorsun. Farkında mısın sen ya? Dominik'te yeni bir konseye hoş geldiniz arkadaşlar. Oylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan yarışmacımız birinci gitme adayı olacak.
Devamı bir tartışma halindeler. Yine devam ediyor ve birbirlerinden de en ufak hani bir özür dilemediler zaten. Çok özür dilenmesi için uğraşıldı arkadaşları ama dilemediler. Geri vites yapmıyorlar. Hala da aynı bu gerilim devam ediyor. Tanıtımda da görüyoruz. Tanıtımda görmüş olduğun kadarıyla ne söyleyebilirsin Sema? Tabii tam detaylı bilmiyoruz ama tanıtımda görmüş olduğun kadarıyla.
Yani evet tabii yanlış bir şey söylemeyelim ama ne olursa olsun İsmail üstüne o halkayı atamazsın, bu bir. Bunun cevabı zaten gelecek. Yani İsmail o kadar da değil. Sen arkasından halka at, o da hiçbir şey demesin mi? Bir göğüs göğüse bir durum var. İnşallah bir şey çıkmamıştır diyorum ben. Evet. Ama Dora'ya da şunun için helal olsun diyeyim. %34 performansla oynayıp bu kadar konuşulup ilk dörtlerde oylamada olması gerçekten başarıdır. Kendini birilerine ses çıkararak ya da müdahale ederek ya da kızdırarak bir yerlere getiriyor. Aslında bu da bir başarı yani orada olması için. O yüzden mesela cumartesinin konusu neredeyse Dora gibi görünüyor. Evet. Bugünün konusu da Dora'ydı. Evet. Kendini konu yapıyor, konuşturtuyor.
Konuşturtuyor.
O yüzden bu da bir...
Yani Survivor'da bir Dora var.
Evet, <laughs> o cesaret mesaret işleri yani rakibin kafasına bir şey atmak bir cesaret işi değildir. O da İsmail Balaban'a zaten yapılacak bir şey değil.
İsmail görmüyor.
Oradan söylemişlerdir.
Oradan herhalde birileri söylüyor İsmail'e. İsmail de onun üzerine.
Steven'la Dora'nın davası devam ediyor.
Evet. Semih ne diyorsun? Tanıtımda görmüş olduğun kadarıyla bir değerlendir.
Bu yaşadığımız polemiklerin aslında genel suçlusu İsmail. O da şöyle. Sadece bu olay için demiyorum. Olayları buraya getiren İsmail'in tavırları. Şimdi biz tabii ki bir kategorizasyon yapmasak da yarışmacılar arasında belirli bir takım ayrımlar var. Örneğin İsmail, Batuhan, Poyraz ya da Ayşe, bunların ismi hep şampiyonlukla anılan yarışmacılar. Bu yarışmacılar daha biraz first class yarışmacılar. Performans olarak diyorum. Bunların rekabetleri bize hep final haftasının son düzlükteki o kıran kırana rekabetin aslında sinyallerini veren performanslar. O yüzden zaten SMS'lerine de yansıyor. Biz bunları hep konuşuyoruz. Dora o yarışmacılardan biri değil maalesef. İsmail haliyle performans olarak oyun alanında Dora senin dengin değil. Ama sen İsmail Dora'yı yenince de bir şeyler yapıyorsun. Performans çok kötü birini yenince de bir şeyler yapıyorsun, bir atıfta bulunuyorsun. Haliyle bu kişilerde de sana cevap verme hakkı doğuyor. Sonrasında bu kişiler de seni yendiği zaman Steven diyor ki boş boş konuşuyor. İsmail, bunu sen söyletiyorsun kendine. Sen şimdiye kadar ağırlığını koymadığın için, herkesle gerekli gereksiz polemiklere girdiğin için şu an herkes sana bu tavrı sergileyebiliyor.
Ama şuna
Bunu yapmaman gerekiyor.
İsmail de patlı ama insan bu da Semih
şöyle bakabilirsin.
Yapmaman gerekiyor.
patlayacak bir yerde yani.
İsmail demek ki şöyle bir şey.
Adama demediklerini bırakmadılar. Adam da patlıyor ya.
Ben buna katılmıyorum.
İsmail demek ki şöyle bir şey, karşısındaki kim olursa olsun şahsa ait bir şey değil. Ben oyun kazanayım, benim mutluluğum budur. Ben oyun kazanıyorum, seviniyorum diyor. Yani Dora'ya kazandım, aman çok sevinmeyeyim. Poyraz'a kazandım, çok sevineyim gibi derdi yok. Oyun kazandığı zaman seviniyor İsmail.
Ama orada mesela Steven yeniyor. Steven zamanında çok iyi değildi performans olarak. Wakanda Forever ona laf atıyor. Reşat geliyor.
Hepsi yapıyor, hepsi.
Reşat'ın taklidi şey yapıyor. Horon oynamaya çalışıyor falan. Yani sen bu göndermeleri rakibin olan kişilere yap İsmail. Parkurda rakibin olan kişilere yap. Ama sen herkesi parkurda, oyun alanında tamam rakibini küçümse demiyorum. Fakat herkese sen bir gönderme yaparsan herkes de sana yapacak tabii.
Şimdi cumartesi günü bunun detaylarını iyice göreceğiz. Çok güzel bir bölüm olacak cumartesi. O zaman yine Survivor Ekstra'da konuşuruz bu konuyu.